Kızı bir kadını etkilemek için ne yaparsın?
Vallahi abi ondan fazla bilgim yok, doğrusunu söyleyeyim.
Valla doğal olurum herhalde ya. Etkilemek için hani öyle çok özel bir şey düşünmem pek. Yani genelde doğal olurum.
Daha çok ilgi gösterdikçe daha şey olurlar, hani şımarırlar.
Bayanları etkilemek için ne yaparsınız? Herhangi bir taktiğiniz var mı?
Saçıma jöle sürerim.
Jöle sürün.
Evet.
Şöyle bunu alacak, böyle saçlara sürecek. Sahaya öyle çıkacak. Bu jöle.
Bayanları etkilemek için konuşurdum, çok konuşurdum. Kendimi anlatırdım. Yanlışlardan bahsederdim. Bunların olmayacağını söylerdim.
Ben de ağaçtan çiçek koparır uzatırdım.
Yok, bayanlara her zaman saygım sonsuz. Bayan gördüğüm zaman ha böyle boynum kıldan ince benim.
Nasıl etkilersiniz bir bayanı?
Sen çok kaparlar söyleyeyim.
Bayağı sırrınız var o zaman.
Var, çok var. Hatta benim adıma kitap bile çıkaracaklar yakında.
The playbook contains every scam, con, hustle, hoodwink, gambit, flim flam, stratagem, and bamboozle I've ever used or ever hoped to use to pick up chicks and give them the business.
Bayanları etkilemek için ne yaparsın? Herhangi bir taktiğin var mı? Hoşlandığın birini nasıl etkilersin? Saçımı sallarım diyorlar.
Saçımı sallarım. Aşkım seni çok
Yani davranışlarımla, konuşmalarımla, Yani bakışlarımla.
Mimiklerimle.
Bakışların öyle güzel, öldürüyor beni nasıl? Karda açan çiçek gibi, çölde yağan yağmur gibi. Sevincimsin, mutluluksun, sana öyle hasretim ki. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim.
Örneğin gözünü çarptığın birisine elbiseye mi bakıyor? Ay böyle bir elbisem hiç olmadı tarzında bir şeyler söylersin.
Bunları etkilemek için şimdi eşim karşıdan bak.
<laughs> Yanlış zamanda mı sordun?
Onu o güne bırak.
<laughs> Bayanları etkilemek için yani onları Anlamak lazım.
Anlamak lazım. Sizi de etkilemek için anlamak lazım.
Sevgililer günü'nde bir planınız var mı eşinizle?
Ha, şimdi benim eşim olmadığı için oradan şey yapıyor, yürütüyorum.
<laughs>
Ya benim sevgilim vardı. Onu
Mesela nasıl etkiledin onu?
Ben onu şeyde nargile salonunda görmüştüm. Arkadaşımdan numarasını aldım. Direkt teklif ettim yani.
Kabul etti.
Ha, direkt etti yani. O da beğenmiş.
İşten olacaksın, dürüst olacaksın. Karşıdaki insana göre davranacaksın.
Herkes kendi yolunu bulsun yani.
Herkes bulur diyorsun bu şekilde.
Tabii biz
Onlar bizim başımızın tacı.
Yani oyun oynamaya gerek yok yani. Açıkça belli ederim, söylerim.
Ben var ya çok uzman. Ama
Sıfır.
En iyisi benim de.
Ona daha yakın davranarak, onu ne bileyim, ona güzel şeyler yaparak.
Ama öyle durduğuna bakmayın. Bu çok çekimser duruyor burada ama kızların yanında göreceksiniz onu.
Herhangi bir taktiği var mı arkadaşlarına söyleyebilir misin?
Saçını sallıyor, beni sev diyor, başka bir şey demiyor.
Bir planın var mı peki senin?
Var, ona sevgi balonu var yani. Havaya atlıyor, uçuyor falan duruyor. Ondan alacağım.
Alacaksın. Buradan o zaman ona da yani. Aşkım sana sevgi balonu.
Başak seni çok seviyorum.